Ya Twitter'da salağın biri de KuCoin KuCoin deyip duruyor. Yok don't use Binance diyorsun ama işte KuCoin demiyorsun demeye çalışıyor. Ya KuCoin kim köpek şimdi Binance varken yanında ya. Yani üç yüz tane borsa var burada. Hani bu, bu siteyi de mi bilmiyorsun? Yani şu bu sitede exchange diye tıkladığında burada şöyle spot exchange dersen burada borsaları görüyorsun. Ya ondan sonra Aztek sinirli, Aztek küfretti oluyor. üç yüz beş tane merkezi borsa var. Amına kodumu Twitter'ında ben üç yüz beş tane hashtag mi açacağım lan? Ondan sonra küfretti oluyoruz. Hacimsiz borsada futures oynamayın diye zaten söyledik. Bin kere söyledik yani. Hala gidip hacimsiz borsada hani futures oynuyorsan o parayı onlara veriyorsun yani. Bir dump anında kapanacak ve likit olacaksın. Bu kadar basit bu. Ötesi yok. Adam spotta bile işlem yaptırmıyor hacimsiz borsada. Hacimsiz borsadan kastım KuCoin, Huobi, Mobi öyle garip garip borsalar. B T C Türk, Paribu. Paribu eskaza futures açsa demek ki sıçtınız anasını satayım. Hepiniz likit olacaksınız anında. B T C yüzde bir çakılsa hepiniz likit olacaksınız. Çünkü Paribu'da sıfırlayacaklar bütün her şeyi. otuz dokuz yaşındayım diyor bir de. Allah'ım Allah'ım ya. Hani her şey e, bugün Eren'le onu konuşuyorduk yayından önce. Ya anlatıyorsun, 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 anlatıyorsun. İşte don't use Binance demişsin, işte Binance kullanmayın diyorsun. O onu alıyor sadece. Binance kullanmayın dedin ama KuCoin kullanmayın demedin. Allah'ın gerizekalısı diyor. Oğlum onun hemen ardından Binance kullanmayın ve merkezi borsaları da kullanmayın lafı var. Bu kadar salak olunmaz ki. Yazmış burada, yazıp yazıp duruyor. Ben trade yapmıyorum diyor, bana bunun fotoğrafını atıyor. Bu trade mi lan? Daha bunun farkında değilsin. Futures lan bu, futures, futures. Futures'ta bir işlem yapmıyorsun. Herhangi bir şey al sat yapmıyorsun. Kumar burası. Burası kumarhane. Burada ha, şu fiyattan şunu al dedim anında veriyor sana. Nereden veriyor bu coin'i? yüz kırk bir tane alabiliyorsun şu anda bu fiyattan. Var mı lan yüz kırk bir tane satış burada? dokuz tane satıyor. Nereden veriyor yüz kırk bir tane bana? Ya bin kere anlattık bunu. Hala gelip burada Twitter'da salak salak yazıyor. Ali Veli diye de şey açmış. Sahte hesap. Ondan sonra Aztek sinirlendi. Heh, bin dokuz yüz çubuklu yazmış. Futures eşittir coin fiyatı üzerine bahis. Bu kadar basit ya. Ya bunun farkında değilsin ve kriptodasın ya. Para kazanmaya çalışıyorsun burada. Daha bunun farkında değilsin ya. Mümkün değil para kazanman burada. Şurada bugün atmıştı biri şey. Bunu gibi gördünüz bunu. Görmüşsünüzdür. Herif kaç tane bilgisayar var burada, kaç tane adam var burada, kaç tane bot çalıştırıyor bu herifler. E doğru mu değil mi bu? O video şurası Photoshop olabilir, bilmem ne olabilir. Ama bu yani olay. Bu heriflerle başa çıkabilir misin sen ya? Hiç bok bilmeden teknik analizin T'sini bilmiyorsun. Temel analizin T'sini bilmiyorsun. Future'la spot'un farkının ayrımında bile değilsin. Onun farkında bile değilsin. Burada para kazanman mümkün mü senin? Anlatıyoruz anlatıyoruz. Bir de dinlemiyorsun da bir de doğru düzgün. Yani laf sokmaya çalışmak için dinliyorsun. Ondan sonra da battım ben. E batırsın sen. Komedi ya. Artı olarak şu mevzu. İşte bu Binance midir? Bunun şey Binance'in bodrum katı mıdır? O bilinmez. Ama bilinmesine de gerek yok yani. İşte Binance yapıyor, işte e, şey yapıyor manipülasyonu. İşte Coinbase yapıyor manipülasyonu falan filan diyoruz ya. Ya böyle yap Ne, ne, ne bekliyorsun Allah aşkına? Hani burada Binance yazmasını mı bekliyorsun? Binance'de öyle bir tane ofisi var, manipülasyon ofisi. Onu, onu mu bekliyorsun? Elbette el altından başkalarına yaptıracak o herif onları. Mantıklı bir şey mi lan öbür türlüsü? Binance'in ofisin altında bir de botlarla e, on beş tane çalışanı var, marketi manipüle ediyor. Mantıklı geliyor mu sana bu? Akıllı adam öyle bir şey yapar mı? C Z geri zekalı mı? Ya bilerek de sızdırmış olabilirler bu videoyu dediğin gibi. Ama olay bu yani. Aynı anda tüm coinlere saldırı. Ha, buradaki mevzu daha dün e, bahsetmiştik. Bugün e, Twitter'da Brian gerizekasına yazdım bu dünya. Tamam, bunun borsalarla, merkezi borsaların paravan şirketleriyle bilmem neleriyle alakası yok diyelim. Birileri yapıyor bunu. Aztec yapıyor. Aztec ve DLive'daki şerefsizler yapıyor. Sen niye izin veriyorsun Aztec ve DLive'daki şerefsizlerin bunu yapmasına merkezi borsa olarak? Bilmiyor musun sen Aztec'i ve DLive'dakileri? Hepsinin hesabı yok mu zaten burada? Hesabım olmadan senin borsanda ben nasıl yapabileceğim, satış yapacağım? K Y C'si yok mu o heriflerin? Hepsinin adını, sadını, telefonunu bilmem ne, her bokunu biliyorsun. Kimin sattığını, nereden sattığını, nasıl sattığını, ne kadar sattığını hepsini biliyorsun. E niye izin veriyorsun? İşine geliyor çünkü. Çünkü beraber çalışıyorsun zaten onlarla. Bugün Brian'a onu anlattım. K Y C istemişler. No, K Y C, S E C şey demiş bunlara. E, lending için başvurmuşlar. E, S E C'de bir siktirin gidin demiş. Şimdi e, S E C geri zekalı değil yani adamlar. Senin şu anda nasıl manipüle ettiğini görüyor herifler zaten. Bir de sana o yasal yet- yetkiyi verseler. Oho oldu. Onun gücü yasal şeyi var. Ya üç gün önce e, Amerika'da şeylerden e, vali mi deniyor onlara? Government'lerden biri söyledi. Yani yasal tanısak bir dert, tanımasak başka dert. Tanımayınca bu tarz problemler çıkıyor. Yasal olarak tanısak, regüle etsek bu sefer arkasında devlet var güveniyle millet dalacak. Millet daldığı için de bu ibneler soyacak o herifleri. Bu, bu ite verilir mi lan şey? Regülasyon şeysi. Lending şeysi. Lending dedin kiralama işte, şu futures şeyi işte. Margin. Elinde yetki yokken yaptığın iş belli. Görünüyor. Biliniyor. Bir de sana arkana yasal olarak geçsek senin arkana ağzına sıçaksın bütün herkesin. Demiş rahat dur açarız davayı demiş. S E C de anlamıyor bizi falan filan diyor. Ne anlamıyor adamlar, seni çok iyi anlıyor yani. Siz nasıl pislik yaptığınızı görüyor herifler. Babamın çalışanı değil bunlar. Şunlar. Babam çalıştırmıyor. Bunların maaşını babam vermiyor bu iki tane tipin. Burada elli tane bilgisayar var. Her bilgisayarın başında bir tane adam var. Onların parasını babam vermiyor. X bir balina da vermiyor. Allah aşkına şu tipte mi var? Bak, tipe bak bak şuna. Buna. Şimdi görmüyorsun da. Sen, sence şu tipler balina gibi mi sence? Ya elinde on bin tane yirmi tane B T C'si olan adam böyle bir şey yapar mı burada bir tane? Yani toplaşıp onlar böyle Illuminati şeyi gibi, toplantısı gibi. Hepsi on binden on biner tane bilgisayarlarını almışlar. O on biner bitcoinlerini almışlar. Bir bilgisayarı bir tane bir yere geçmişler. Bir tane de projektör koymuşlar buraya. Haydi arkadaşlar dumplıyoruz diyorlar markete. Bu, bu yani değil mi? Böyle mi sanıyorsun sen bunu? Bunların hepsi çalışan. Kimin çalışanı bunlar? Babamın çalışanı değil bunlar. Benim de değil, senin de değil. Borsaların, paravanlarının çalışanı işte. Hani ben hep diyorum ya yüz bin tane bitcoin'im olsa da dumplarım, sıfırlarım diye. Sıfırlayamazsın onu. Yok öyle bir şey. O hikaye yani.
İzin vermez çünkü. E bunlara izin veriyor. E niye? Beraber çalışıyor. Ve yüz bin tane bitcoin olsa da herifler ulaşır sana. Bir şekilde bulurlar seni. Derler ki o yüz bin bitcoin ne yapacaksın sen? Dumplamayı mı düşünüyorsun, satmayı mı düşünüyorsun, ne yapmayı düşünüyorsun? Satmayı düşünüyorsan ben el altından alayım senden falan filan. Michael nasıl buluyor o kadar bitcoin sanıyorsunuz? Neymiş? S E C şey demişmiş de falanmış da filanmış da. Ne demesini bekliyorsun S E C'in Allah aşkına? Ha şu, şu görüntü açık yani. Araştırsalar. Ha, regülasyon gelse ilk araştırılacak. Bunlar bu tipler yani. Bu bitcoin şak diye düştü. Kardeş. elli ikiden kırk ikiye düştü. Ne oldu? Kim sattı? Getir bana bunların I P'lerini. Hepsini var sende onların kayıtları. Kim sattı? Hop bunlar sattı. Kimden bunlar? Bunlar araştırmaya başlayacak. E çalışan bu iki geri zekalı. Kimin çalışanı bu? O bulunacak. Oradan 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 hop buna gelecek kapı. S E C de diyor ki rahat dur. Açarız davayı, iyice bat- batarsın yani. Rahat durun amına koyayım yerine oturun yani. Oturun oturduğunuz yerde. Rahat duramıyor ki bunlar. Bir de S E C onayladığı anda dehşet bir şey olacak. Yani devletler onaylamış. Ya devlet onaylamış. Amerika devleti onaylamış kriptoyu muhabbeti olacak. Bu herifler hani şu an elli milyon dolar, yüz milyon dolar çalıyorsa o zaman milyar milyar çalacak. Durup dururken. Amerika'da buna izin vermek istemiyor tabii doğal olarak. Umarım anlatabiliyorum o arkasındaki şeyi. O işte bir tane kadın vardı, adını hatırlamıyorum şimdi. Dedi işte hani onay versek bir dert, onay vermesek başka dert. Onay versek, onay verdiğimiz için yığılma olacak, herkes alacak, güven vermiş olacağız. Onay vermesek bu ibnelerle uğraşıyoruz. Hırsızlık yapıyorlar çünkü. E suçlayamıyorsun da legal bir şey tanımadığın bir şey. Yani olmayan bir şey. Yani yok olarak görüyorsun. Yok olduğun bir şeye nasıl dava açacaksın? Bitcoin tanımıyorsun ki. Dava açtığında da tanımış oluyorsun. Sorun o. O yüzden bu herifler bu kadar rahat. Bu kadar rahat manipüle edebiliyor. Ne yapacak devlet? Aa sen manipülasyon yapmışsın. Ne manipülasyonu ya? Neyde manipülasyon? Ne diyorsun sen? Bitcoin'de manipüla... Bitcoin mi? Bitcoin tanıyor musun ki sen? Bana Bitcoin'den bahsediyorsun. Yasal açığı bu. Bitcoin'de manipülasyon yapmış, o zaman dava açıyorum demek Bitcoin tanıyorum demek. O yüzden dava açamıyor Bitcoin'den direkt. O yüzden o kadının dediği gibi hani onay versen bir şey değneğin bir tarafı, onay vermesen değneğin başka tarafı. Ben o yüzden diyorum bu herifler kanser, bu herifler. Bu herifler gitmediği sürece olmayacak bunlar. Bu adamlar da gitmeyecek çünkü bu gidecek, başkası gelecek yerine. İnsan yani sonuçta bunlar da. Ve bunun çözümü de merkezsiz borsalar yaygınlaşmaya başladıktan sonra olacak o iş. Merkezsiz borsalar gidecek, yaygınlaşacak onlar komple. Bu adamlara gerek kalmayacak o zaman.